Üyemiz var mı bu toplantıyla ilgili? Yok. O halde oylarınıza sunmak istiyorum. yirmi Aralık iki bin yirmi üç tarih ve Destek Komite Başkanlarım, hepiniz hoş geldiniz. İlimizin değerli basın mensubu arkadaşlarım. Eroğlu Eyüboğlu, Sayın Bahattin Ertuğ, Sayın Mehmet Özdeşlik, Sayın Hasan Şeref.
KOSGEB olarak bir misyonerlik vazifesi yürütüyoruz aslında. Bu misyon KOBİ'lerin gelişme vizyonu. Bu, bu misyon KOBİ'lerin gelişiminde Türkiye yüzyılına yakışır rekabetçi haline getirilme misyonu. Dolayısıyla biz de bu kurumsal dönüşümümüzü Türkiye yüzyılına yakışır ve Türkiye yüzyılında en iyi hizmeti veren bir kurum haline çevirmekte bizim temel misyonumuz oluyor. iki bin yirmi dördün ilk perşembesi itibariyle de dört Ocak'ta, bundan sonra tabii her hafta her perşembe dediğimiz bir uygulama bu. dört Ocak'ta başladık. iki bin yirmi dört itibariyle artık KOSGEB'i firmalarının yanına işletme ziyaretlerine gönderdik. Sayın Bakanımızın da özellikle her toplantıda ifade ettiği bir konuydu bu. KOSGEB'i haftada bir gün kapatıyoruz. Tabii böyle söyleyince izin vermiyoruz. Tatile de göndermiyoruz. Ne yapıyoruz? KOSGEB'i kapatıyoruz, il müdürlüklerimizi, hatta merkezimizi. KOSGEB her perşembe firmalarının, KOBİ'lerinin yanında oluyor. KOBİ'lerinin yanında onların dertlerini dinliyor. Varsa o anda hızlı bir şekilde anlatmamız gereken bir alabileceği destek programı, destek programını anlatıyor. Ve bu şekilde yürüttüğümüz bir program. dört Ocak itibariyle de biz şu anda elimizdeki sürdürülebilirlik alanındaki de en önemli program olan Dünya Bankası işbirliğiyle beraber yürüttüğümüz KOSGEB aracılığıyla verecek iki yüz elli milyon dolarlık kısmı. Yani güneş enerjisi panelleri ve karbon emisyonu düşürücü, verimlilik artırıcı projeler. Bu kapsamdaki destek paketlerimizi sahada anlatıyoruz. Bakın çok kısa sürede perşembelere çıktık. dört bin işletmeyi ziyaret etmek suretiyle dört bin sanayicimizi, yirmi T E P üzerinde enerji tüketen sanayicimizi ziyaret ettik ve programımızı anlattık. Yılın bittiğinde hedefimiz üç yüz bin KOBİ'yi ziyaret edip yerinde görüp izlemesini yapıp onlara yönderlik hizmetimizi en iyi şekilde vermeyi planlıyoruz. Bu paketleri de yalınlaştıracağız. Şu anda halihazırda kırk tane destek paketi var. Ayrı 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 ayrı. Bunları daha yaygın, daha anlaşılır ve daha bilinen noktaya getirmek için yalınlaştırıyoruz. Hala hazırda ona kadar düşürdük bu paketleri. Pazarlıklar devam ediyor. Biraz daha azaltacağız. Yani az, öz, bilinen ve yaygın destek paketleriyle tüm KOBİ'lerimize en iyi şekilde, en iyi şekilde onların gelişimine katkı sunacak şekilde destek veren bir yalınlaşmada yeni dönemde göreceksiniz. KOSGEB tek cümleyle söyleyecek olursak KOBİ'lerimiz için yalın, erişilebilir ve dijital bir kurum olacak. Tek kelimeyle söylersek eğer KOSGEB yanında diyoruz.